Özbekistan'da katılacağı zirveyi hem de A B D seyahatini değerlendireceğiz. İki önemli konuğumuz var. Kütahya Dumlupınar Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Sayın Barış Adıbelli ve T R T editörü Sayın Mehmet Kancı bizlerle birlikte. Ee, Sayın Mehmet Kancı, dilerseniz şimdi e, Sayın Adıbelli dedi ki e, zirvede önemli kararlara imza atılacak. E, Türkiye aynı zamanda aslında ev sahibi bir anlamda dedi. Bu zirveyi genel anlamda bir değerlendirmenizi rica edeceğim ama sonrasında e, yarın önemli bir görüşme olacak. Aslında dört gözle bir yandan da onu bekliyoruz. Rusya Devlet Başkanı Putin'le görüşecek Cumhurbaşkanı Erdoğan. Görüşmeyle dünyaya nasıl bir mesaj verilecek? Ne bekliyorsunuz bu görüşmeden? Onunla da devam edelim.
Tabii Sayın Adıbelli bu konularda bizden çok daha uzman bir hoca. Kendisiyle beraber aynı programda olmak da çok mutluluk verici. Şimdi onun açtığı, başlattığı kısımdan ben alıp de, devam edecek olursam, şimdi sembolik olarak hem Türkiye hem de ki hem de bugün yürürlükte olan küresel mücadele açısından önemli semboller içeriyor bu zirve.
Evet.
Bir kere Semerkant'ta olması İpek Yolu'nun, e, tarihi İpek Yolu'nun önemli kentlerinden bir tanesi ve malum Çin Halk Cumhuriyeti'nin e, İpek Yolu'nu kullanarak batıya doğru açılma, ticaret yoluyla açılmasını açısından da önemli bir sembolizm içeriyor. Tabii e, Türkiye ne zaman davet edildi bu toplantıya? beş Ağustos'ta Soçi'de Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le Cumhurbaşkanı Erdoğan arasındaki görüşmenin neticesinde, ki o da ekonomik ağırlıklı bir görüşmeydi ve yine e, Semerkant'taki yarın yapılacak görüşmede de ekonomi büyük ihtimalle Türkiye ve Rusya arasındaki ana gündem maddesi olacak.
Özellikle Putin mi istedi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın?
Evet, aslında bu bunun geçmişi iki bin yedi iki bin sekiz yıllarına kadar dayanıyor. O dönemde de Başbakan Erdoğan'la Rusya Devlet Başkanı Putin arasında Türkiye'nin Şanghay Beşlisi'ne veya işte Şanghay İşbirliği Örgütü'ne katılımı konusunda esprili bir takım diyaloglar o dönemde başlamıştı. Ve iki bin on üç yılından itibaren Türkiye ile Avrupa Birliği arasındaki ilişkilerde yaşanan sorunlarla beraber bu daha sık gündeme gelmeye başlamıştı, hatırlayacaksınız. Ee, bir takım ziyaretlerde bu daha sık dile getiriliyordu. Şimdi tabii dünyada e, Ukrayna Savaşı ile beraber ikinci Soğuk Savaş söylemi ve çok kutupluluk, Amerika Birleşik Devletleri'nin dayattığı tek kutupluluk tartışması giderek daha fazla artıyor. Asya, e, Şanghay İşbirliği Örgütü ile, ki bu aslında bir terörle mücadele ve bölgesel güvenlik teşkilatı olarak başlamıştı. Rusya ile Çin arasında stratejik anlaşma doğrultusunda bin dokuz yüz doksan altı yılında. Daha sonra bugün bakıyoruz, bu aslında Amerika Birleşik Devletleri'nin dayattığı dolarizasyon ve bu dolarizasyon üzerinden kendi dış politikasını dayatmak amacıyla uyguladığı yaptırımlara karşı bu Şanghay İşbirliği Örgütü giderek bir ekonomik platform, dayanışma platformu haline gelmeye başladı. İşte bugün de e, Sayın Adıbelli de hatırlattı. İran'ın katılımı resmileşiyor. Şanghay İşbirliği Örgütü Şanghay Dokuzlusu'na dönüşüyor. Ve sırada bekleyen başka ülkeler de var. Çünkü e, ortada şöyle bir problem var. Batı'nın, özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin kendi politikalarını dayatırken gözden kaçırdığı belki de ya da kasıtlı olarak yaptığı, hala on dokuzuncu yüzyılda olduğu gibi Asya'yı, kendileri dışındaki coğrafyayı kendilerinin bir ham madde deposu ve o ham maddeleri dönüştürdükten sonra satacakları bir pazar olarak görüyorlar. Halbuki Asya e, ve Orta Doğu bölgesi gerek nüfusuyla gerek enerji kaynakları, sahip olduğu enerji kaynaklarıyla artık çok daha başat bir güç haline gelmiş durumda. Bugün bu karşılıklı bağımlılık ilişkilerinin Avrupa'daki enerji krizini nasıl tetiklediğini görüyoruz. Avrupa bugün enerji bulabilmek için Afrika ülkelerinin, Körfez ülkelerinin ve Asya ülkelerinin kapısı, kapısını çalıyor. Dolayısıyla bu artık Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'nin veya diğer Avrupa Birliği, bazı Avrupa Birliği ülkelerinin talep ettiği şekilde Fransa gibi bu dengeler tek kutuplu olarak, tek yönlü olarak işleyecek gibi değil. Dolayısıyla yine Adıbelli'nin hatırlattığı gibi NATO zirvesi kadar aslında bu Şanghay İşbirliği Örgütü zirvesi önemli bir zirve. Dünyanın Evet, yarınki görüşmede de, yarınki görüşmenin gündem, önemli gündem maddelerinden bir tanesi Tahıl Koridoru Anlaşması olacak muhakkak.
Yarınki görüşmeyi de hemen.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Rusya'nın şikayetleri olduğunu hatırlatmıştı. İki şikayeti var Rusya'nın dikkat çektiği nokta. Yaklaşık üç milyon ton tahıl yirmi iki Temmuz'daki anlaşmadan bu yana Ukrayna limanlarından çıktı. Ancak Rusya'nın çıkarmak istediği gübre çıkmıyor bir. İkincisi de bu gemiler nereye gidiyor? Şimdiye kadar sadece iki geminin, yüzden fazla gemiden iki tanesinin sadece yoksul ülkelere, Afrika ülkelerine gittiği, bunun dışında Avrupa'nın kendi stoklarını doldurmak için bu tahıl ticaretini kullandığı yönünde Rusya'nın iddiaları var. Muhtemelen Cumhurbaşkanı Erdoğan Putin'le yaptığı görüşmeden sonra buradan alacağı mesajları da Amerika Birleşik Devletleri'nde Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'a iletecektir.
Evet, e, tabii terörle mücadele, Suriye, Azerbaycan, Ermenistan meselesi hepsi gündeme gelecek.
Evet.
Yarın çok daha detaylı bir şekilde elbette ki sevgili seyircilerimize aktaracağız içeriği. Sayın Mehmet Kancı, e, öyle anlıyorum ki e, Barış hocamızın da anlattıklarından e, Özbekistan'daki zirvenin ardından Amerika Birleşik Devletleri'ne oldukça önemli mesajlar gidecek. E, ve orada da Cumhurbaşkanı dünyaya hitap edecek. E, bu hitabını konuşalım dilerseniz, neler bekliyorsunuz? Kısaca alacağım, son sözlerinizi alacağım. Çünkü vaktimiz doldu deniyor.
Tamam.
Buyurun.
Çok hızlı bir şekilde geçeyim o zaman.
E, iki bölüme ayırmak lazım. E, Cumhurbaşkanı e, bundan yaklaşık bir, bir buçuk ay önce ifade etmişti. Bu herhangi bir Birleşmiş Milletler Genel Kurulu toplantısı olmayacak. Evet, e, Türkiye açısından bir, Türkiye'nin kendi sorunlarının iletilmesi, tartışılması açısından önemli e, görüşmeler yapılacak. Belli ki ikili görüşmeler bizi bekliyor. İkincisi de e, Birleşmiş Milletler'de Türkiye'nin talep ettiği reform çalışmaları büyük ihtimalle dile getirilecek. Hatırlayacaksınız, yirmi iki Temmuz'daki Tahıl Anlaşması'ndan sonra Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres e, ilgili ülkeleri ziyaret ederek, Türkiye'yi de ziyaret ederek bu anlaşmanın nasıl yürüdüğünü yerinde gördü. Türkiye aslında Birleşmiş Milletler'e bu tür anlaşmazlıkların çözümüyle ilgili bir model sunmuş bulunuyor. Ancak bu modelin daha ileri götürülüp Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin barış çabalarını kısıtlayan, barış girişimlerini kısıtlayan bu yapının değişmesine yönelik de mutlaka Cumhurbaşkanı Erdoğan genel kuruldaki konuşmasında ifadeler dile getirecektir. Bunun yanı sıra tabii özellikle Amerika Birleşik Devletleri ile gerek Doğu Akdeniz gerek Suriye,
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Cumhurbaşkanı